Mutluluk Bilinci ve Olumlamalar kanalına hoş geldiniz. Zengin olmak ve hayatta çok şeye sahip olmak artık çok kolay. Şimdi size söyleyeceğim olumlamaları 21 gün boyunca tekrar ederek beyninizi programlayın. Hazırsak başlayalım. Bolluk benim doğal hakkım. Her gün parasal açıdan refaha kavuşuyorum. Paranın değerini biliyorum. Para sürekli bana doğru geliyor. Yaşamımda bolluk yaratıyorum. Bolluk ve zenginlik benim doğal halim. Evrene güveniyorum. Her konuda başarılıyım ve kazançlıyım. Evrenin tüm iyiliğini ve bolluğunu kabul ediyorum. Düşlerimin ötesinde zenginleşiyorum. O kadar çok kazanıyorum ki bir kısmını zevkle kullanıyorum. Ben para mıknatısıyım. Para bana bolluk içinde akıyor. Para benim dostum. Paranın değerini biliyorum ve sağlıkla kullanıyorum. Ben değerliyim.
Bolluk okyanusunda bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Ben her şeyin en iyisini ve en güzelini hak ediyorum. Büyük düşünüyorum. Hedeflerime ulaşıyorum. Yaşamda bolluk yaratıyorum. Para bana sürekli akıyor. Gelirim gittikçe artıyor. Evrenin sonsuz zenginliğini kabul ediyorum. Sonsuz zenginlikler şimdi hayatıma özgürce akıyor. Kapasitemi arttırıyorum. Ben her şeyin en iyisini ve en güzelini hak ediyorum. Sonsuz zenginlikler şimdi hayatıma özgürce akıyor. Bolluk ve bereketi hayatıma çekiyorum. Bolluk evreninde çok rahat yaşıyorum. Para bana bildiğim ve bilmediğim kaynaklardan artarak ve çoğalarak gelir. Banka hesaplarım ve cüzdanım her zaman doludur. Evrene şükrediyorum. Sizler de 21 gün boyunca bu olumlamaları kendi içinizde tekrar ederek ve söyleyerek hayatınıza parayı çekebilirsiniz. Dilerseniz 21 gün boyunca bu videoyu izleyerek ve dinleyerek para enerjisini hayatınıza çekebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olunuz. Hoşça kalın.